Pape Matar Sarr, Metz'in Generation Foot Akademili 20 yaşındaki oyuncusu erken yaşta Premier Lig yapmayı başardı. Kısa sürede dikkat çekmesi, özellikle bir Premier Lig kulübünün gözüne çarpması bu yaşlarda müthiş bir olay. Tottenham'da ilk sezonda yeteri kadar forma şansı bulamaması ve lige de tam alışamamasından dolayı Tottenham yetkilileri Pape Sarr'ı kiralık göndermeye şimdiden sıcak bakmaya başladı. Ve şimdi de ismi Galatasaray ile geçiyor. Evet, gelelim Pape Sarr'ın dikkat çekici özelliklerine. Oyuncuda ilk gözümüze çarpan şey hareket kabiliyeti oldu. Yani topla birlikte çok esnek bir şekilde ve topu çok egemen bir şekilde kontrol edip uzun uzadıya sürebiliyor. Yani dribbling özelliği gerçekten çok iyi seviyede. Boyuna rağmen ince bir yapısı olduğu için bilekleri ve reaksiyon alma duygusu da iyi seviyede. Oyuncu yaşına rağmen iyi bir pozisyon bilgisine sahip ve pas aralarını çok iyi yapıyor. Boş alanları çok iyi kaplıyor. Savunmasından yana hiçbir şüphemiz yok. Ama hücum karar mekanizmasında iyi olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Pape Sarr'a ikili üçlü pres geldiği zaman oyuncu panik yapıp topu çıkartamayabiliyor. Soğukkanlılık duygusunun henüz gelişmediğini söyleyebiliriz. Pas tekniğine de gelecek olursak Afrikalı bir oyuncuya göre Avrupa'yı bir pas yeteneği olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak bizim yorumumuza da gelecek olursak Torreira Pape Sarr ikilisi savunma yönünden takımı çok rahatlatacağını hiçbir şüphemiz yok. Ancak önlerine hücum konusunda elit seviyede bir oyuncu alınmaz ise orta sahanın skor konusunda kısır kalacağını söyleyebiliriz. Orta saha ikilisinin önüne alınacak futbolcu çok önemli bu yüzden. Pape Matar Sarr değerlendirmemiz bu kadardı. Kanala ve sayfamıza abone olmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.